Selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Zirve 1 4D Pulse derin arama dedektörün arazide stabil testini yapacağız. Şimdi burada 60'lık monobobinle bir de burada testini yapacağız. Cihazımızı açmadan önce şu şekil yapıyorum. Cihazımızı açıyoruz arkadaşlar. Altta mineral tabakası yoksa GND balans pompalama sistemini yapmayacağım. Bir deneyeceğiz. Aşağı doğru indirdim. Cihazımız şu şekil. Otomatik toprak ayarı yapıyorum. Yaptım. Deri sallama sesini 4 yaptım. Otomatik toprak ayarına bastım. Şimdi geliyoruz. Boru böyle gidiyor arkadaşlar. Çektik. Gördüğünüz gibi boru şu şekil. Şu şekil geliyor. Çekiyoruz. Yok. Kesti. Bakın. Şu şekil. Şöyle gidiyor. Şöyle çektik. Kesti. Şimdi gel yanıma, görüntüleme sistemine geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Gene tutalım şöyle. Şöyle bir ayar yapalım. Menüye geldim. Mod 3'ü alıyorum arkadaşlar bakın. Mod 3'ü aldım. Bluetooth aktif oluyor. Benim telefonum neredeydi? Telefonumu verin. Sallama şeyine bakacağız. Gördünüz mü? Derinlik 8'de şu anda. Sallama 4'te. Şimdi arkadaşlar yazılımımızı açıyoruz. Yazılımımızı açmadan önce şuna bir toprak ayarı yapalım bir. Şöyle geri geleyim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bu şekil burayı zemin taraması yapacağım ben burayı. Kısa bir çekim yapacağım. 60'a 60 başlıkla 5'e 5 vuracağım. Şurayı Bluetooth'umuz açık mıydı? Ona bir bakalım. Bluetooth'umuzu açalım. Tanısın. Evet. Tamamlandı. Şimdi bağlanıyorum. Örnek al çıkacak. Evet, örnek al çıktı. Otomatikman bağlandı. Şu anda arkadaşlar örnek buradan bir tane bu tarafa doğru çekeceğim. Bakın. Aldık. Burada metal algılamasını aldı. Bakın gidiyoruz.
Evet, bu yanı çekelim boruyu. Görüyor musun şu anda bu tarafta bir şey yok. Şöyle gidelim. Bu taraflarda bağımsız metalı göstermiyorum burayı bitirmek için. Gel şimdi. Şu dedektörümüzü bir kapatayım. Şuna bak şuna. Arkadaşlar, metal olmayan yerdeki rakamları görüyor musunuz? Küçük. Metal olan yerde nerede başlamış? Görüyor musunuz? Borunun standart şeyini ne kadar yakalamış. Şöyle bir bakın görün. Şurayı bakın. 147 17, 147 17, 147 17, 147 17, 147 17, 147 17. Öteki taraflara bakın. Var mı bir şey? Metal olmayan yere bakın. Şöyle büyüteyim de rakamları. Görüyor musunuz? Net. Şurası bir boru hattının şu şekil, bir daha şuradan yapalım. Gördünüz mü? Burası karardı. Neden? Alttaki arkadaşlar demir boru. Su borusu. Izgarayı kapattım. Şimdi burada 3D'ye bakacağım. Görüyor musunuz 3D'ye? Bıçak gibi çıkmış arkadaşlar. Şöyle görüyor musunuz? Bir bıçak gibi net olarak burada 3D'de çıkmış. Borunun şöyle kırmızılığına bakın. Abo, düzgünlüğü görüyor musunuz? Bakın. Net. Bir de burada arkadaşlar sayısal rakamların aynı şekilde borunun üstünde yürüdüğümde sayısal rakamların eşit çıkması burada her şeyi zaten derinliğini yaptı. Bakın şu sayısal rakamlar çok önemliydi bizim için. Şurası görüyor musunuz? 147, 100, 147, 17, 147, 17. Borunun üstünde gittiğim kırmızı yeri görüyor musunuz? 4D'sine bakalım. Aha, boruyu bak. Boruyu 4D'de yakaladık. Allah'ını seveyim senin. Zirve bir Pulse 4D. İşte bu. Görüyor musunuz? Boruyu 4D'de de alın. Hadi gelsin buna itiraz edecek bir tane kralı var mı? He? Görüyor musunuz arkadaşlar? Orada hatta yamuk yürüdüğümde yamuk çıkmış. Görüyor musunuz? Boru burada. Bakın. Görüyor musunuz şu tarafına? Bakın. Tam üstünden yürüsem bir daha bir çekim yapacağım sonra burayı. Şurayı bakın. Şöyle net. Görüyor musunuz boşluğu? Şöyle yapayım. Tam bir görün de katmanını. Boruyu görüyor musunuz? Tam yaklaştır görüyorlar değil mi? Bakın. Boruyu çektik arkadaşlar. Pulse derin arama dedektörüyle boruyu çektik. Net olarak veriyi aldık. Şimdi burada isterseniz bir temizleme sistemi yapalım.
Vay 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 vay. Al. Boru çıktı sana. Kabak gibi kırmızı metal, gördünüz mü? Temizlediğimde boru çıktı. Gördünüz mü? Al sana. Boru uzantısı. Bobini yamuk gönderdiğimde bak yamukluk çıkmış. Bobin şuradan da baktığında boru burada kırmızılık temizledik. Şöyle. Görüyor musunuz? Net. Borunun içine kadar her şey belli ya. Şuraya bakın. Net mi arkadaşlar? Öyle yapar işte, zirve adamı yakaladı arkadaşlar. Bir de 3D'deki derinliğine bakalım. Vay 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 vay. Ne çekiyor görüyor musun? Evet, burada da arkadaşlar normal sayısal rakamda da işte burada da 3.90 civarı derinlik almışık arkadaşlar. Net olarak burada da 3.90 civarında derinlik alınmış. Boru 3.91'deymiş. Şöyle baktığımızda tutmuş. Bobin 3D'deki görüntüde 3.91. Şuraya bakın, derinlik 3.91, 3.91 civarında derinlik vermiş. Evet, şöyle normal. Boru net çıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Net ya. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bir de son defa ayarları göstereyim. 4D çekim yaptık, 3D hem de normal pulse olarak kullandık. Dedektörümü açıyorum. Şu ayarlara bakın, Zirve 1 4D kullanıcıları. Açıyorum. Monobobini tanıdı şu anda. Aşağı indiriyorum arkadaşlar. İki sefer basıyorum. Bu neydi? Bu normal. Bu normal aramamız. Bak burada su borusunu gene aldı. Şimdi diyelim ki parazit var çok bölgenizde ama derinliği düşürüyor. Ne yapacağız derinliği düşürmemesi için arkadaşlar? Şunu havaya kaldırıyorum. Şöyle basıyorum. Yere indiriyorum. Baktık parazit var. Şuna iki sefer basıyorum. Gördünüz mü? İki sefer bastık. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu şuradakine basıyorum. Pompalama yapıyorum. Bak.
Bırakıyorum. Şu ses gitmesi lazım. Şu anda toprağa balans ayarı yapıyor. Yaptı. Toprağa balans ayarı yaptı. Şu anda arayabiliriz, sallayabiliriz. Bakın. Derinlik 5'te bir de arkadaşlar. 7-8'e çekmedim. Görüyor musunuz? Evet. Balans ayarını da net olarak gördünüz. Şimdi bu pulsemizi kapatalım. Boruyu görüntüleme cihazıyla çekeceğim. Açık kalsın. Sen göstere dur. Pulsemizi göster. Şu 4D'yi. Şöyle. 4D görüntüleme çektik. Kuzey güney. Şöyle. Şimdi burada zirve 1 4D yeraltı görüntüleme cihazıyla bakacağız. Hem 4D hem 3D olarak dedektörle burada bir boru hattını derinliğine bakmıştık. Şimdi bununla bakacağız. Kuzey, güney. Şimdi biz kuzeye doğru soldan başlayıp gideceğiz. Dedektörümüzü, gladyometremizi açalım. Zirve 1 4D'yi. Şöyle yapalım. Zemin taramaya girelim. Burada ben 6'ya 6 bir çekim yapayım. Bakalım ne çıkacak. Kısa bir çekim yapacağım ki arkadaşlar. Tam her şeyi net öğrenelim. 30'ar santimde veri vuracağım. 1,5 metre eni, 1,5 metrede genişliğini vuracağım. Başlasın. Şu anda başladı. Evet, şöyle tutalım şuradan. 1 6 ne yaptık? 30 santim bu yanı çektik. 6. Buradan bu yanı çektik.
Evet, verimiz bitti arkadaşlar. Gel burayı, veriyi gösterelim. Şöyle güneş mi vuruyor burayı? Şöyle arkanı dön burayı. Of of. Verimiz tamam burada. Arkadaşlar buradan kanal gidişini burada net görmüşük arkadaşlar. Burada şöyle yapayım, bir temizleyeyim. Bakın durun. Şurada. Görüyor musunuz arkadaşlar? Boru 3D'de şuradan gidişinde belli. Bakın şu at burası. Şu boru burada. Şu şekil gidiyor. Burada geçen attı. Net olarak yakaladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde de su varmış. Boru burada net olarak yakaladık. Izgarayı açtık. 4D'de bakalım. Yakaladık. Mesaj bomba 4D'de bakacağız arkadaşlar. Bakalım. Aa. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şuna bak. Yaklaştır 4D'de gördün mü arkadaşlar? 4D'de boru görüyorsunuz net olarak arkadaşlar. Şöyle de bakın. Bakın. Şöyle boru içi, borunun içi bile belli abi bu. Aynı şekil şeyde de gördük. Pulse dedektörde 4D'de Pulse içindeki metali algılamasını yapmış. Boruyu da çekmiş. Net olarak burada 4D'de borunun şöyle boru içinde. Net. Görüyor musunuz? Burada net olarak belli. Şimdi biz arkadaşlar boruyu burada net yakaladık. Söze gerek yok. Şuradaki şeye bakmayın. Bakın. Şöyle boru burada net olarak gözüktü. Şimdi biz derinlik burada kaç vermişti ona bakacağım. Biraz geri çek. Şöyle tam net görelim. Evet. Burası borunun tam doğru söyledi arkadaşlar. 2.78 civarındamış. Normalde de Pulse'de arkadaşlar 3 metre olarak vermişti. Bakın. Şurayı bakın. Ortalamasına bakın arkadaşlar. Bakın. Şurası 2.78. 2.78. Şöyle bakın. 2.78 net vermiş. Görüyor musunuz boru? 2.78'de içindeymiş. Beni göster karşıdan. Evet. Boruyu da çektik burada. 2.78 civarındamış. O zaman bizim 60'lık başlık onu 2.78 3 metre civarında algılama yapmış arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Testlerimiz devam edecek.